yedi yüz doksan altı cami yapmış ve üçüncü sene dönemi sağlam kendisi. bin yedi yüz doksan yedide bu kule bu saati yapış yapmış ve saatin özelliği sesinde. Her yarım saatte vuruş yapıyor çünkü Safranbolu engebeli arazi olduğu için halkımızın kaç olduğu başı kaldı. Aa saat bir buçuk iki diyemiyor, sesinden yer alıyor. Onun için sekiz tane pencere var burada, cam falan yok. Tel örgü. Biraz sonra buçuğu vurduğunda ne yapacak? Halkımız sesine saat bir buçuk veya iki. Ve ağırlıkta çalışıyor saatimiz yüz dokuz altmış sekiz kilo. Niye yüz dokuz kilo? Biraz sonra buçuğa geldiğinde vuruş için balyoz gibi ağırlık kaldıracak. yüz dokuz kilo saat. Kısa kuracağım çünkü sizler sağ olun maşallah. Devamlı gelen misafirimiz burası. Salıdan pazar gününe kadar açık. Onun için kısa bir tur yaptırıyorum ki sizden sonra misafir görsün diye hem kurmuş oluyoruz hem de göstermiş oluyoruz. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Aşağıdaki yüz dokuz kilo ağırlığı yukarı getiriyoruz. Ve e, neden yüz dokuz kilo? İşte oradaki ağırlığı kaldıracağı için. Yani kilo farkı olması. altmış sekiz kilo çalıştıran kısım ve vurduran kısımda kilo farkı olması bir güç sarf etmesi için. Onun için kısa bir tur yapıyoruz. yüz dokuz kilo yukarı getiriyoruz. Getirdik diyelim ve önümüzdeki salı gününe kadar gelmiyoruz. Bir hafta çalışıyor. Görüyorsunuz günümüzdeki fol saati, duvar saatlerine pil takmakla günümüz saatleri bir sene çalışıyor. Saatimiz bir hafta çalışıyor. İzzet Paşa'mın saati İngiltere'den getirmiş. Bakın London İngilizce. bin yedi yüz yıllarında İngiltere sipariş verilmiş. Gemilerle ve taşımadan demiyoruz. Böyle bir kule yaparak böyle bir eseri İzzet Paşa bizlere armağan etmiş ve bu eserin büyüklerimiz sahip çıkarak bin dokuz yüz altmış beşlere kadar getirmişler. O yıllarda benim ortak çalıştığım Rıfat Conk ustamız yaşlı olduğu için bunu bana öğretti, sen buna davet oldu. Ben de içinden biri olaraktan kırk altı yıldır saati ücretsiz tarihi devamını sağlıyorum kadrosu. Birini getirip de evladım sigortası maaşı var sana öğreteyim, sen buna sahip çık diyemiyorsun. Burada broşürde kaymakamlık etmiş. Sesli olarak ben şurada aşağıda geçiren yarım saatleri bakın sen okuyorsun. Üst kısımda.
Bakımsızlıktan dolayı harap vaziyette olan Saat Kulesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü yönetiminde İl Özel İdaresi kaynaklarıyla restore edilmiştir. Karabük Üniversitesi Safranbolu Meslek Yüksekokulu tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üstlenilen restorasyonu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tamamlanmıştır. Anılan saatin bakım, bakım ve onarımı bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana bu işi ustası merhum Rıfat Conkoğlu'ndan devralan Kundura ustası İsmail Ulukaya fahri olarak yapmaktadır. Tarihi Saat Kulesi'ne hoş vakit geçirmeniz dileğiyle. Safranbolu Kaymakamlığı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi beni orada Funda'ya geçmişler. Sizler müzenin esnaflar bölümünde zemin kısmına girdi. Demircisi, kalaycısı, marangozu, yemekçi diğerleri gördünüz. O yemekler bölümündeki yüzleri yapmak istedim. Ben sayacıyım aslında. El işini hala devam ediyorum. Fakat benim bu saat devraldığım Rıfat Conk olsun. Allah rahmet eylesin.
O da benim gibi aynı meslekten sayacıydı. bin dokuz yüz altmış beşlerde meslek olarak ortak çalıştık. Ama o saat tamiri yapan, döküş tamiri yapan, ayna makine tamiri yapan bir eşyacı ustamızdı. Bunu bana öğretti, sen buraya devam et oldu. Ben de o emanetçinin emanetçisi oldum. Buradaki durum ne oldu? Saatten bahsedeceğim. Ahşap yönde çünkü. Yani sadece seçim olduğu için buraları kapatamıyoruz. Sifani kar yağması, sağanak yağmur yağması ahşap yönde çıktı. Hatta makine yıllarca naylonlu muamele ettim. Kültür Bakanlığı ile ilgili olan bu esere bin dokuz yüz seksen yedide atım yaptım. Okunduğu gibi doksan sekizde başlandı. doksan dokuzdan sonra sizler açıldı. Tabii ki bize emanet olan bu eserlere birimiz sahip çıktı ki damla sağlasın. Gördüğünüz gibi ben daha ileri giderek bu düzelmeden sonra turizm açtım. Neden olup? Bugün yurt içi misafirlerimiz ve yurt dışından bir misafir geliyor. Bizlere bu eserde korunması, tanıtması düşüyor diyoruz, koruyamıyoruz. Ülkemizde arşiv kayıtlarında seksen kişi saat kulesi var. yirminin üzerinde kayıtı var, kendi yok. Bakın. Bu nedenle bunlar Gazi Üniversitesi tarafından dikkat alındı. Geçtiğimiz iki bin on yılının yirmi bir Mayıs yirmi ikisinde ilk defa ülkemizde saatler sempozyumu. Yurt içi, yurt dışı, su saati, kum saati, güneş saati, kule saatleri kayıtları alındı. Ve aklınızda olsun ülkemizden yaş saati kayıtlara göre de Safranbolu saati çıktığı için o saatler sempozyumu müzemizin konferans salonu. yüz yirminin üzerinde profesör ve hocalarımız on beşer dakika o saatlerin tanıtımını yaptı. Bence güzel düşünce oldu. Cep telefonumuz saat, kolumuz saat, kilolu saat olduğu için bunlar unutuldu. Ama dünya ülkemize geliyor. Tarihi, kültürü, coğrafi bakımından. Onun için ülkemiz toprakları bize emanet olan büyüklerimize. Bunlar emanet. Ne yapacağız? Halk olarak bizler sahip çıkacağız. İzzet Paşa'mızın camisi ve saatinden sonra diğer bir hatırladı çeşmeleri. Sizler dolaşırken sık sık çeşmeler görürsünüz. Fakat esas olarak görmeyecek köprüsü. İnce kaya su kemeri diyoruz. Kasabamızın kuzey kapısı yedi kilometre içinde kalıyor. Hakikaten görmeye değerdir. Çok yüksek bir vadi üzerine kemer köprü yaptı İzzet Paşa tarafından. Ve bu kırsal yerlere gelsin sağlanarak turizmin bulunduğu yerde onun dağıtım şebekesi var. Çeşmelere gelsin sağlayan. Fakat maalesef elektrik, telefon kablosu görüntü boyu derken yer altına oluyor derken yolları bozdular. Bu nedenle şu anda hizmet dışı. İlkel çalışmada köprü yaptırılmış, çeşme yaptırılmış. Devamını sağlayamıyoruz. Sizler dolaşırken bazı çeşmenin su aktığını görüyorsunuz. Belediye şebeke ısmarlıyor verdi. Ve diğer bakımsız kalan çeşmeler belediye encümeninden geçti. Düzenlemesine başlandı. Onarıldıktan sonra İnce Kaya su kemeri tekrar geçecek. Köprümüz yüz on altı metre uzunluğunda, otuz dokuz metre derinliğinde. Müzenin ikinci katında fotoğrafı görmüşsünüz. Yalnızca sanat olarak anlatmak lazım. yüz on altı metre uzunluğunda köprü düze yapmamışlar. Suyunu da içerisine aslında kavis vermişler. Rüzgardan, fırtınadan korunsun diye aralarına da boşluklar bırakmışlar. Sıradan bir köprü değil görünüyor. Şehir içindeki yolu takip ederken bağlar kısmına devam ediyorsunuz. Tabelalarımız var. Su kemeri, Bulak Mağarası, her iki tarihi eser bağlar kısmı.
Evet efendim, birkaç dakika sonra şu gördüğünüz boşlukta saatimiz bir defa vuruş yapacak. Ben de ne yapacağım? Hafif dokunacağım. E siz o kadar dokunmakta ses verecek burada kaldığınızda ne yapacağız diyoruz. Rahatsız olmuyor. Niye? Titreşim akışı. Bu yıllara göre yeterli olduğu için şu gördüğünüz boşlukta oradan giden kolunu bir defa vuracak. Ben de hafif dokunacağım. Evet, gayet hafif dokunuyoruz. Ne yaptı? Titreşim akışlık yaptı. Karabük'ün yeni şirketi saatimizi şablon olarak kullanarak demir çelik fabrikası tarafından saat kulesi yapıldı. Ve yirmi beşinci yıla girdi. Çanın sesi güzel. Günümüzün gürültüsünü düşünerek bunun üzerinde olması gerekirken demir çelik dökümü oldu. Çeliğe vurdu. Tekrar dokunuyorum. Karabük'e darbe. Çünkü buna sarı, tunç, pirinç, altın çeşitli alaşım karışım konmuş. Hafif dokunuyorsunuz. Ses seda veriyor. Karabük'ün yalnız demire dayalı olduğu için çeliğe vurdu. Korunması lazım. Yerinde olacak. Yoksa da yok.
Oo.
Evet.
Şimdi vuracak mı?
Hı hı.
Ya torunlarımız şanslı bakın nerelere gidiyor. Geçmişte buralara gelmek güçlenecek durum yok. Çünkü yol yok, il yok, binek hayvanlar yolculuk. Çocukluğumuzda sizin gibi büyüklerimiz rahmetliler yollar dürülecek derler. Biz de çocukluğumuz halı kilim gibi binek hayvanı. Çünkü onlar binek hayvan yolculuk yaptıkları için görüyorsunuz şimdi araba hızlı trenler var, uçağa bile biniyoruz. Yani nereden nereye geldik? Onun için günümüz gayet güzel, değerlendirmek de güzel. Hatta okul. Ellerde okuduk, öğretmen yok. Şehirde, köyde falan değil ki. Eğitim yeri uzak. Birden bir üçe kadar bir öğretmen bakıyor. İsmi öğretmen diğer ki. Misafir diyorum ki biz eczacı müzeye nereye koyduk? Yukarıya getirsem ben size market gibi efendim eczane. O bin dokuz yüz altı gittim orada. Kalkıp da Safranbolu, Ankara, İstanbul'a deposuna gitme şansım yok. Çünkü yol yok, vasıta yok. Ne yapmış? Bitkilerde ilaç yapmış, doktorluk yapmış. Kız da şu anda seksen dokuz yaşında kadar eczacı Hikmet Erman. Babamın diplomasını İstanbul Üniversitesi fotokopisini verdim, altını buraya koydum dedi. Ve e, babasına ait yani kendileri de gibi ikinci katında fotoğrafını görmüşsünüz. Atabilen büyüğümüz genç.
Ha, evet.
Şu anda seksen dokuz yaşında. Geçtiğimiz aylarda geldi, kitap yazıyorum, bitiremedim diyor. Ne demek? Zihinleri yeni. Yani araştırma yapacak, bilmem ne yapacak, kitabı dolduracak. Onun için de seksen dokuz doksan dört yaşına getirir. İşte hareketli olmanın faydalı. Evet, sonra geldi efendim, bir defa dinliyoruz, rahatsız olmuyorsunuz.
Ne demişti saatin sahibi?
Hala gidiyor.
Evinize ve cebinize bir saat verecek. Burada oturan halkımız evinde bir saat var bir ses. Zaten duydum. Bağlara gitsin, tarlasına çıksın, nereye giderse gitsin, o da oradan duydu. Çünkü özel kulaklarının yıpranması yok. Nüfus saat, halk da zaten bu ses alacak, saat kule oldu. Biz de görmekte nereden nereye? Torunlar bundan sonra tarihte bırakılacak. Teknoloji devamlı kendi yenilemiş. Bunların da korunması gerekiyor. Emanet olmuş. Kim tarafından? Bence halk. Evet, teşekkür ediyorum. Sağlıklı saat nice yıllar inşallah.
Biz de teşekkür ederiz.
Başka bir zaman safran.